Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, benden arkadaş herkese yeniden merhaba arkadaşlar, benden arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız arkadaşlar. Daha çok Minecraft videoları için kanalıma abone değilseniz olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi skinim Leon. Arkadaşlar artık her şeyimi Leon yaptım. Zaten birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Her şeyim artık Leon. Leon çıksın. Leon totemi yapmaya çalışıyorum. Umarım işe yarar arkadaşlar. Şimdi düzelteceğim. Evet. Arkadaşlar bugün Leon'un arkadaşlar Leon kendine ev yapacak. Arkadaşlar ben hemen yol açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben arkadaşlar yerleri açtım. Bu arada videomuz da elli ikide bitiyor. Neden elli ikide bitiyor? on dakika olacak. Hatta elli iki, elli üç, elli dörtte bitecek. Arkadaşlar şimdi Leon malzemeleri almak istiyoruz. Leon'un kafasında neler var? Arkadaşlar ilk önce la, lapis alıyoruz. Sonra arkadaşlar ben bundan almak istiyorum. Bunu alıyoruz. Ondan sonra beyaz beton alacağım. Siyah beton alacağım. Kırmızı beton. Elmas bloğu. Ve arkadaşlar bir de şu terakotadan alacağım. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on onluk bir ev olacak. Tabii ki de buraya tabii ki de bunlardan koyacağım. Arkadaşlar evin girişi yandan olacak. Leon'un yüzü bozulmaması için. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle devam edeyim. Burayı kır böyle. Evet. Şimdi bir kare yaptık. Kareyi yaptık. Şuradan bir kapı yapacağım. Burası kapısı olacak. Böyle. Tamam.
Şimdi arkadaşlar Leon'umuzu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Zaten buna gerek yok. Bu seni de yükseltelim. Küp yapacağız yani. Leon'un kafası. Ben arkadaşlar tamını yaptım Leon'un hepsini. Onu da belki arkadaşlar onu da videonun sonunda görebilirsiniz. Bu videoyu yarın ya da akşam yani gece görebilirsiniz. onda on birde. Çok megabayt bir video değilse ama. Çok megabaytlıysa gece görebilirsiniz. Şu an ben megabaytını falan bilmiyorum bu videonun. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle böyle yapmak istiyorum. Bilmiş olduğunuz gibi Leon'un Leon sırasını kapatıyor. Evet, şu an aynısı oldu mu? Olmadı. Şuraya şöyle. Heh. Böyle olacak. Şöyle devam ettiriyorum. Leon evi yapmak isteyenler varsa yapabilir. Bu arada ben niye şey hava durumunu açık Weather Clear geçtik. Sonra saat gündüz. Tamam, daha iyi görün. Şimdi arkadaşlar çatısını kapatacağım da kapatmadan önce biz bir bloğu unutmuşuz. Altın bloğu, evet. Leon'un ortadan gelen şeyi var şöyle. Bunu unuttuk Leon'un. Arkadaşlar gerçekten ben Leon'u çok seviyorum. Yani Leon'un şu an yerine benden kimse alamaz. Spike bile alamaz yani. Hiçbir karakter alamaz. Leon'u ben çok seviyorum. Siz de herhalde benim gibi düşünüyorsunuzdur. Çünkü Leon güzel bir karakter gerçekten. Yani ben de Leon'u çok seviyorum. kırk dokuz olmuş bu arada. Arkadaşlar o zaman ben size söyleyeyim şimdi ne yapacaksınız. Arkadaşlar her yeri yapacaksın. Şey yapacaksınız. Zaten burayı yaptınız. Buraları da arkadaşlar böyle terakotalar da dolduracaksınız. Ben hemen geliyorum doldurup. Evet arkadaşlar geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her yerini kapattım. Yüzünü bilerek siz yap, sizle birlikte yapacağım diye yapmadım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapladım. Şimdi arkadaşlar ilk Leon'un yüzüne gelelim. Arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, Açtık. Buraya bir tane kırmızı. Böyle böyle. Sonra arkadaşlar buraya da beyaz görmüş olduğunuz gibi. Hatta arkadaşlar şuraya Leon'un şeyini unuttuk. Görmüş olduğunuz gibi Leon. Leon'un yüzünü yaptık. Şimdi arkadaşlar bir, iki, hatta şöyle bir, iki, hatta dur lan yanlış yapıyoruz. Kırdım yanlışlıkla. Tamam. Şimdi bunu dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Leon'un bir tane şeyini yaptık. Şimdi aynısını buraya da yapacağız. Şu şekilde. Değiyor değil mi o? Buraya tam. Bir. Ve şöyle böyle böyle. Şöyle böyle böyle. Evet. Ve tamam. Evet arkadaşlar. Yaptık burayı. Şimdi arkadaşlar arkasından şöyle uzatıyoruz. Dur lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Şöyle aşağı doğru bunu indiriyoruz. Bilerek arkadaşlar bir tanesini böyle yapıyoruz. Leon'un arkasında hani şey var ya. Sonunda biten bir tane şey var. Onun şeyi bu arkadaşlar. Ve evet, Leon evimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi Leon'un kafasının evi. Daha çok arkadaşlar böyle arkadaşlar Spike'ın kafasını da yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Spike'ın kafasını da yapabiliriz dediğim gibi. Bunun için arkadaşlar tam arkadaşlar dört like gelirse arkadaşlar Spike'ın kafasını yapacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz, beğenmişsiniz ve daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz olun. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, Instagram'ımı da takip edin.